Evet, Sabah Spor'un ilk saat dilimindeyiz. Gelişmeleri sizlerle paylaştık. Yeni güne yansıyan ilk detayları göreceğiz. Şimdi gazete turumuz başlıyor sevgili izleyenler. Turgay Demir de aramıza katıldı. Saat 10'a kadar yaklaşık burada olacağız. Sporun nabzını tutacağız. Turgay abi hoş geldin. Geçmiş olsun, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Bir operasyon geçirdin. İyi geçti. Sağlığına kavuştun mu?
Evet, çok şükür emin eller dedik bu arada. Hocam Mehmet Bozkurt'a teşekkür edeyim. Bunu dört yerden kırmıştık.
4 yerden mi kırılmış?
Dört yerden kırılmış.
Biraz şiş var zaten, o operasyonun etkisi herhalde şu anda.
Çok ilginç olan bir şey söyleyeyim. Ben mesela burun estetiği olan insanlar gördüm. Yüzleri gözleri morarıyordu. Ben yani şöyle senin o öndeki sehpanın alttaki sertliği var ya, cam tarafı değil.
Evet.
O sertlikte bir sehpaya kafa attım.
Of of of.
Yani burunla. Üstüne düştüm. İki defa da sekti böyle. Yani o şartlarda hiç morarmadı biliyor musun? Sadece gözümün şurası morartı gibi bir şey. Çok hafif oldu.
Hı hı.
Bu şişlikte şey, arterler dün yeni çıktı.
Artık
Ama şey yamuktu zaten. Vesile oldu.
düzeldi mi şu anda?
Düzeldi işte. Evet. Daha karizmatik oldum yani.
Peki, geçmiş olsun diyelim. Hemen Galatasaray'ın sıcak gündemiyle başlayacağız sevgili izleyenler.
Teşekkürler.
Galatasaray'da koronavirüs şoku yaşanıyor. Hemen şöyle sayfalar ekranlarımıza gelsin. Öncelikle Fotomaç gazetesinin kapak sayfasına uzanıyoruz hemen. Fatih Terim ve Abdurrahim Albayrak'ın Covid-19 testleri pozitif çıktı sevgili izleyenler. Spor dünyasını temelinden sarsan yeni tip virüs Fenerbahçe'den sonra Galatasaray'a da sıçradı. Abdurrahim Albayrak'tan sonra Fatih Terim'in de test sonuçlarının pozitif çıkması sarı kırmızı camiayı sarstı. Sadece hafif öksürük şikayeti varmış Terim'in. Hastanede şu anda tedavi altına alındı. Fatih Terim bir tweet atarak emin ellerdeyim dedi, merak etmeyin diyor. En kısa zamanda görüşmek üzere. Kulüplerden de mesajlar yağdı. Geçmiş olsun mesajları. Bir de biz de buradan iyi dileklerimizi iletelim. Geçmiş olsun diyelim.
Şimdi öncelikle bu bir bireysel, ülkesel bir şey değil. Gezegenin problemi.
Evet.
Bütün dünyada sporcuların, teknik adamın başına gelen şey, gelebilen şey bizim de Fatih Hocamızın başına geldi. Önce Abdurrahim Albayrak. Bir defa Allah şifa versin öncelikle.
Amin.
Bu bir. Bu futbolun her şeyin dışında olan bir olay. İnsan sağlığı. İnşallah hem Abdurrahim Albayrak ve Fatih Terim için inşallah evlerindeki insanlara, yani işte çocuklarına, torunlarına, ne bileyim eşlerine bulaşmamıştır. Bulaşmış olanlar hariç inşallah en azından onlar korunabilmiştir ya da şanslı olmuşlardır diyeyim.
İnşallah.
Fatih Hoca da Abdurrahim Albayrak da Bildiğimiz kadarıyla Abdurrahim Albayrak tahminim Fatih Hoca sağlıklı bir insan. Yani inşallah kolay atlatacaktır diye düşünüyoruz. Abdurrahim Albayrak'ı da ben çok tanımıyorum ama çok ciddi bir sağlık problemi olmayanlar, hekimlerimiz artık tecrübeli, bu işi atlatırlar Allah'ın izniyle. Allah başkasına bulaşmamıştır inşallah diyorum takımda ve şeyde.
İnşallah.
Çünkü <coughs> hani koronadan korkma, başkasına bulaştırmaktan kork, zamanında müdahale edilmemesinden kork gibi bir şey söylemek lazım. İşte bütün bunlar varken hala futbolu konuşmamamız lazım.
Kesinlikle katılıyorum.
Ne yapacağız? Playoff mu değil mi? Bu ligi noktalamak lazım. Başından beri şunu söyledim. Hiçbir şey tartışmadan erteleme istedik. Ertelemeden sonra tartışmaya başladık. Playoff mu yapalım? İşte şunu mu yapalım bunu? Bunu baştan tartışırsın. Noktayı koyarsın. İnsan hayatının riske girdiği bir yerde daha neyi tartışırsın?
Albayrak şöyle söylemiş Turgay abi, bir bakalım sıcak bilgilere, sağlık durumu ile ilgili son bilgileri aktarmaya çalışıyoruz sizlere.
Koy noktayı bitir.
Sabah gazetesine de gidelim. Spor kapak sayfası ekranlarımızda. Terim'in sözlerine yer vermiş öncelikle Sabah gazetesi, merak etmeyin emin ellerdeyim diyor. Kendisi bizzat paylaştı pozitif olduğunu test sonucunun. Sabah Spor'da Abdurrahim Albayrak'a ulaşmış. Şöyle konuşmuş, çarşambadan beri eşimle tedavi görüyoruz. Çok şükür iyiyim, kendimi iyi hissediyorum. Arayan ve mesaj atanlara teşekkür ederim. Onlardan moral almak, dua almak bizi güçlü kılıyor. Bu arada Albayrak ailesinin diğer fertleri de 14 gün kuralı nedeniyle evlerinde tutularak karantina altına alınmışlar. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Bir fotoğraf gözüme çarptı Turgay abi. Yönetmenim İrfan'dan rica edebilir miyim lütfen?
Bakıyorum.
Gazetenin en üst kısmındaki fotoğrafı yaklaştırabilirse. Tarih 15 Mart 2020, Yer Türk Telekom Stadı, Beşiktaş mücadelesi. Görebiliyor musun?
Görüyorum karşımda.
Aynen. Abdurrahim Albayrak'ın oldukça halsiz olduğu göze çarpıyor. Yanında hemen Mustafa Cengiz var, Yusuf Günay, işte TFF yöneticisi Ahmet Nur Çebi gibi isimler bir arada.
Ya şimdi olayın bu sıcaklığında insanların, ben 40 yıllık gazeteciyim diyenlerin bile holiganizm yaparak bu olayı kullanıp birilerine saldırmaya kalktığını gördüm.
Neler söyleyeceksin?
Ya da ekranlara çıkıp burada bu memlekette aylarca insanlara işte böyle spor konuşuyormuş gibi yapan holiganları gördüm akşam ki şu acıyı paylaşıp bir yere saldıracak yer arıyorlar. Bir defa acıların rengi olmaz. Acının arkasına saklanıp kimseye de ateş edilmez. Bu fotoğraf için söylüyorum. Halsiz görünüyor değil, fotoğraf da yanlış olabilir mi? Ama en ufak öyle bir şüphesi varsa o maça gitmemesi lazımdı. Bir.
Biz o maçtan önce Mustafa Cengiz'in açıklamalarını hatırlıyor muyuz? Gelin 50 bin kişi dezenfekte ettik, gelin izleyin dedi. Şunu demek istiyorum. Mustafa Cengiz 50 bin kişiyi öldürmek için mi dedi bunu? Hayır. O da hani tedbir alınıyor bilmem ne dedi. Abdurrahim Albayrak da muhtemelen kendine konduramadı. O da gideyim hani ben hastayım bulaştırayım diye mi gitti? Kendine konduramadı muhtemelen. Eğer orada bir halsiz hali varsa. Belki grip olarak düşündü. Yani hemen art niyet aramak şu. Allah şifa versin. Bu herkesin başına gelebilecek bir şey. Dolayısıyla dediğim gibi Türkiye'nin hekimleri işte bugün okuyorum. Çin'den yeni tedavi yöntemleri getiriyoruz diyorlar. Tecrübe kazanıyor doktorlarımız bu arada.
Tabii Sayın Bakan'ın dünkü açıklamaları çok önemliydi. Onu da mutlaka değiniriz seninle.
Tabii ki.
İstersen Fatih Terim'i bir dinleyelim. Derbiden sonra neler söylemişti Turgay abi?
Tamam.
Ekranlarımıza gelsin be sözleri, röportajı. Ardından üzerine konuşmayı sürdürelim.
Ya benim çocuklarımın canı neden önemli değil ya? Çocuklarım derken futbolcularımı söylüyorum. Kendi evlatlarımı tabii ki. Ama herkesin evladı. Böyle bir şey olur mu? Ben bunu kendi adıma konuşmuyorum. Bakın arkadaşlar. Ben hayatımda da kendi adıma bir şey istemedim. Ben bunu Türk futbolu adına söylüyorum. Ben bunu yani beraber biz ülke olarak her yerde beraber olabiliyoruz. Yeri geldiği zaman. Burada niye olmayalım ya? Seviyordum, sevmiyordum, beğeniyordum, beğenmiyordum. Hayır, öyle bir şey yok. Ben size başka da kusura bakmasın bugün söyledim de süre yok. Bu olağanüstü bir durum. Bakın şimdi biz Süper Lig'de oynuyoruz. Allah'a şükür imkanlarımız çok iyi. Bende hem kaseti hem raporu hem resimlenmesi var. İkincilik, üçüncülük ve bal ligini soruyorum size. Allah yardım etsin onlara. Onlara Allah yardım etsin. Hadi bizden PTT bir nebze imkanlara sahibiz. Bir de o var. Bal ligini bir düşünemiyorum. Ya arkadaş, istediğinizi şampiyon ilan edin. Oynamayalım kardeşim eğer birilerine zarar gelecekse. Ama yani nedir bu? Ben bunu anlamadım ki. Ben paranoya yapan bir adam da değilim. Komplo teorileri de üretmem. Çok da itibar etmem ama hepimiz paranoyak olduk. Zaten biz alışkınız. Her sene bir zorluğa. Bizim için sorun yok. Biz zaten alışkınız. Yani bilgisayar oyunlarında var ya, hep zorlaştırır böyle her sene. Biz ona alışkınız zaten. Şeyler yükseliyor ya, seviyeler. Ama mantık olarak bana göre şu ana kadar Olmalıydı.
Peki teknik adamın Beşiktaş derbisinden sonraki açıklamaları nasıl yorumluyorsun?
Şimdi bizim federasyonumuz, bizim kulüplerimiz, ben bazı sözde gazetecinin yaptığı gibi fırsat bu fırsat bu kimseye saldırmayacağım. Ama bizim kulüplerimiz bu süreci iyi yönetemediler. Bu süreç nasıl yönetildi onu söyleyeyim. Çünkü başından beri derdimi ben de anlatamadım. Bu lanet ortaya çıktığı gün hem üst lig hem alt lig, Süper Lig ve aşağısının Kulüpler Birliği başkanları, federasyon başkanı, telekonferans şu bu. 3 günlük bir çalıştay, 3 günlük çok değil. Her kulübün başkanı, hocaları, belki temsilen futbolcular ya da kaptanlar.